Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizlere yıldızname bakımı yapacağım arkadaşlar. Bu aralar böyle sık video atamıyorum. Çünkü böyle arz talep meselesinde destekleriniz benden böyle esirgiyorsunuz. Ben de biraz kırılıyorum. Atayım mı atmayayım mı arasında kalıyorum. Lütfen ama lütfen eğer bakımlarım gelsin istiyorsanız, videolarımdan memnunsanız şöyle bir kendinizi belli edin. İzleyerek, paylaşarak, yorum yaparak. Ben de ona göre diyeyim ki beni izleyen, dinleyen bir kitle var. Videolarımı ona göre hazırlayayım. Şu an sizin için kapattığım yıldıznamemi açacağım. Aklınızdan, gönlünüzden ne geçiriyorsanız lütfen niyet alın. Kendiniz için olabilir, yakınınız için olabilir, evladınız için olabilir. Kime niyet alıyorsanız ismini zikrederek beni dinleyebilirsiniz. Hepinize şimdiden teşekkürlerimi iletiyorum. İyi ki varsınız, iyi ki kanalımdasınız. Daima abonelerim, yorum yazan abonelerime de selamlarımı, sevgilerimi yolluyorum. Bu bir arkadaşlar enerji ile bağlantılı ilerleyen bir video olacak. Lütfen aldı ver dengesini koruyalım. Niyetiniz niyetim, niyetim de niyetiniz olsun. Kolektifin en yüksek hayrına şu an beni kim dinliyorsa, izliyorsa bu fal onu bulsun. Gönlündeki sıkıntılara Rabbim inşirah ferahlığı versin. Şimdiden amin yazan, amin diyen dilleriniz dert görmesin inşallah. Hepiniz ayrı ayrı böyle çok değerlisiniz. Bunu da böyle belirtmek istedim. Öncelikle ben bir şema çizmek istiyorum siz değerli izleyenlerim. Bir işte böyle size yamukluk yapan birisi var. Bunu da söyleyeyim. Hislerim bu yönde. Şöyle bir ilerleyelim. Şöyle bir yıldıznamemizi de açalım. Bakalım bugünkü yıldıznamemizde duru görü hislerimle sizlere neler yorumlayacağım. Şimdi siz değerli izleyenlerim beni dinlerken böyle gaybten bana <laughs> haberler gelmiyor. Bunu da söyleyeyim. Gaybı Rabbimden başka kimse de bilemez. Yaptığımız tek şey yıldıznameden yola çıkarak duru görü hislerimizle sizlere yorumlamalar yapmak. Olumluları kendiniz için beğendiklerinizi kabul edin. Beğenmediklerinizi evrene gönderin. Öncelikle B harfi, İ harfi, N harfinde olan izleyenlerimin bir de K, U, Ü olabilir. R, T harfi olan kişi biraz dikkatli olması gerekiyor. Hislerinde bir tutarsızlık var, duygularında bir tutarsızlık var. Gitgelleri fazlasıyla oluşmuş bu aralar. Kalp kırmaları fazla, ölçülü bir ayarı yok. Yani ne çok sevebiliyor, ne çok özleyebiliyor, ne çok böyle bulunduğu yeri terk edebiliyor, ne de böyle bulunduğu yerde durabiliyor, içi içine sığmıyor. Her zamanki gibi her konuda yapabilirim hevesiyle başlayıp etkenler, Onunla beraber maddi manevi kaygılar bütünleşince bir kayba, hüsrana uğradığı anlarda oluyor. Fakat bu endişe, kaygı ona mantıklı düşünmeyi sağlayamıyor. Bazı kararları alabilmesi için dikkatli olması gerekiyor, çok düşünmesi gerekiyor. Ani düşünceleri, ani konuşmaları, ani kararlar almaması gerekiyor. Çünkü her aldığı kararlar bu aralar onu dibe çekiyor siz değerli izleyenlerim. Kendini böyle bir depresyondaymış gibi hissedebilir. Kendini böyle bir dibe çökmüş, herkes ona küçümsüyormuş, komikmiş, yokmuş gibi davrandığını düşünebilir. Yanlış kaygılar ve endişelerle bağlantılı bir yola girmiş. Önünde büyük bir duvar var. Bu duvarı aşabilmesi için iki tane seçeneği var. İki tane seçeneğinden birinde siz değerli izleyenlerim kumral, gözlerim renkli değil ama ben bunu bir erkek desteği olarak görüyorum. Burnu çok belirgin, surat hatları aslında çok belirgin. Bu kişinin bir desteği olacak. Eğer böyle biriyle bir destek size böyle birinden bir destek gelirse hiç kabul, yani düşünmeden kabul edin. Fakat bu kişinin isminin içinde A, N harfleri çok belirgin, R harfi çok belirgin siz değerli izleyenlerim. Bir de M harfi var, L harfi var. Yine tercih sizin. Herkes böyle kendi kaderini yaşar. Siz genelde yaptıklarınızı hep böyle başkalarına, başkalarıyla bağlantılı olarak düşünseniz de şu an kendi kaderinizi fazlasıyla yaşıyorsunuz. Yeri gelmiş çok büyük laflar, çok büyük konuşmalar, çok büyük yeminler etmişsiniz. Yeri gelmiş o yeminleri çiğnemişsiniz. O büyük ettiğiniz lafları sineye çekmişsiniz. İşinize geldiğinde çok böyle yapmam, etmem, imkansız dediğiniz şeylere göz yummuşsunuz. Kıyamadıklarınız olmuş. Kimi evladınız olabilir, eşiniz olabilir, sevdiğiniz aile bireyleri olabilir. Fakat çok fazlasıyla kendinizi tolere ettiğiniz bariz bir şekilde görünüyor siz değerli izleyenlerim. Öncelikle yapılması gerekenlerin içinde M ile S, L, T harfli bir kişiden bir destek yine gelebilir. Maddi manevi bir destek gelebilir. Bir fikir sunabilir. O fikir size ışık olabilir. Yolunuzda aslında çok uzun bir yol var. Fakat bu yolun ucunda bir meşale var.
Bu meşaleyi yakıp yakmamak, yani o yolun karanlık olması, aydınlık olması sizin elinizde. Dikkatli olmanızda fayda var. Bu aralar böyle hanenizde olabilir, sizde olabilir. Sağlığını ihmal eden birisi var arkadaşlar. Özellikle böyle eklemlerle bağlantılı olabilir, omurilikle bağlantılı olabilir. Sanki böyle çok hareket etmemesi gerekiyor olabilir, çok yürümemesi gerekiyor olabilir. Bu süreci dinlenerek geçirmesi gerektiği söz konusu olabilir. Sanki bunlardan birini uygulamıyor arkadaşlar. Çok fazla hareket halinde, çok fazla kendini yoran, dibe çeken bir durum içerisinde de olabilir. Mesleğiyle bağlantılı olabilir. Hayat şartlarının bunu gerektirmesinden kaynaklı da olabilir. Yalnız yapması gereken kızılımsı saçlarında olan bir bayanın desteği doğrultusunda kendini toparlayacak arkadaşlar. Bu belki onun hayatında bir yakını olabilir ya da böyle bir doktor, maddi manevi olabilir, patron olabilir, üstü olabilir. Böyle kızılımsı bir teni var. Ya saçı ya teni ya da böyle gözleri arkadaşlar kızıla çalan bir renk de olabilir ama kırmızıyla bağlantılı bir durum söz konusu. Belki o gün hani bir gün böyle bir dara düştünüz. Size elini uzatan yakınınız, anne, baba, kardeş, eş, birey, dost, yönetici belki üzerinde kırmızı bir şeyle de yanınızda olabilir. Belki o an böyle size bir sembol, işaret de olabilir. Dikkatli olmanızda fayda var. Bu aralar böyle çok fazla endişeli, kaygılı gördüm sizi ama şöyle bir bakalım. 11 rakamı çok bariz duruyor arkadaşlar. 11 rakamı duruyor. 11 rakamında 11 gün sonra olabilir, 11 saat içerisinde olabilir, bir gün sonrası da olabilir arkadaşlar, birli birli de olabilir. Bu aralar kodlama olarak yapmanız gereken sayı sekansı arkadaşlar, üçlü 7'yi deneyebilirsiniz. 7, 7, 7. Eğer maddi olarak da sıkıntınız varsa 5, 2, 0 sekansını deneyebilirsiniz. Maddi problemleriniz biraz var ama sanki bu ay böyle hep harcamalar üzerine geçiştirmişsiniz. Diğer ay bu yapılan harcamaların biraz yığılması olabilir. Kendi özel harcamalarla beraber sanki böyle bir 11. aya kadar bu borcu bir düzeltme sürecine de girebilirsiniz. Belki bir olmadık bir yerden maddi olarak bir sıkıntı çıkmıştır. Hesapta olmayan maddi ödemeler çıkmıştır. Ama 11'ine kadar biraz sıkıntılı bir süreçten geçeceksiniz. Bunu da size belirtmek istiyorum. Şöyle bir ilişkiyle alakalı bakıyorum.
Aklınızdan, gönlünüzden geçirdiğiniz beklentileriniz var arkadaşlar. Bugün biraz kısa bakacağım. Ona göre konuyu açayım mı açmayayım mı diye bakıyorum. Şimdi siz değerli izleyenlerim, memleket değişikliği olabilir, meslek değişikliği olabilir. Bununla bağlantılı bir şeyleri bahane edip giden bir ayrılık süreci de olabilir. Bir süreç var. Süreç ortasında böyle bekleyen, çaresiz olan bir taraf da var. Fakat bu taraf biraz aslında kendinden ödün vererek, kendinden fedakarlık yaparak kendini aslında bu konuma düşürmüş. Çünkü çok fazla değer vermiş, çok fazla beklenti üzerine kurmuş ilişkisini. Karşı taraf hiçbir şekilde sizi anlayamamış. O size böyle zor süreci atlatmak için yanınızda durmuş olabilir. Kendi ile alakalı bir beklentisi olduğu için de yanınızda olabilir. Sanki böyle bir menfaat üzerine kurmuş. Maddi olarak yardımda mı bulundunuz? Eğer maddi olarak yardımda bulunduysanız bu maddi beklentiniz geri gelecek mi diye bekliyorsanız, dinliyorsanız eğer şu an için gözükmüyor siz değerli izleyenlerim. Hatta böyle bir 6 rakamı çıkmış. 6 ay önce olabilir ya da böyle 6. Ay, 6. ayla alakalı da olabilir. Ya da altılı bir süreçten de olabilir. 2006, 2016 gibi de olabilir siz değerli izleyenlerim. İlişkinizde böyle kilit noktası 6 rakamlı bir şey olmuş arkadaşlar. 6'yı yarıya verdiğimiz zaman yıldıznamede 3. kişilerle bağlantılı da bir sıkıntı gözüküyor siz değerli izleyenlerim. Biraz sanki böyle üçüncü kişilerin karşısında ezilen, büzülen ama size karşı gelince kükreyen, haddini aşan sözler, davranışlar sergileyen bir karakter var. Bizim bununla sonumuz olur mu? Biz bu kişinin peşinde gidersek nasıl olur diye bana soruyorsanız eğer sonunuz yok arkadaşlar. Çünkü karşı tarafla sizin aslında ortak bulunan hiçbir noktanız yok. Siz ona kendi beklentinize göre olduğunu düşündüğünüz için onun yanındasınız. Ama o sizden sevgiden çok o an için böyle o anlık ihtiyaçlarını giderme amaçlı yanınızda durduğundan sizi bırakıp gittiyse, üzerinden böyle belli bir süre geçtiyse şu an için sizin düşünmüyor siz değerli izleyenlerim. Belki ufak ufak geri dönüşleri, gelleri oluyordur. Ama bu da menfaatle bağlantılı görünüyor. Şimdi 20 rakamı var.
Onu da şöyle bir sekanslayalım, kodlayayım arkadaşlar. 20 gün olabilir, Eylül'ün 20'si olabilir ya da böyle 2 gün, 2 hafta, 2 gün sonra, 2 ay sonra da olabilir. Şöyle bir 20'li veya ikili süreçlere bir dikkat edin. Çünkü siz değerli izleyenlerim, bununla ilgili bir haber alabilirsiniz. Bu aklınızdan geçirdiğiniz kişiyle, evliliğinizle, eşinizle bağlantılı da olabilir. Bir şey sizi böyle uç noktaya getirecek. Çok fazla böyle bu uç noktada gitgelleriniz olacak. Kaygılarınız olacak, gözyaşlarınız olacak, ağlamalarınız olacak, hıçkıra hıçkıra bir bazı durumları, konuları gururunuza yediremediğiniz anlar da olacak. Ben bunu hak etmiyordum. Benim almam gereken sonuç bu değildi. Fakat siz bu durumdan bir şekilde sıyrılacaksınız arkadaşlar. O sıyrıldığınız süreç içerisinde çok kendinizi boşlukta hissedebilirsiniz, ağlayabilirsiniz ama Rabbim o kadar güzel bir sürece sizi yönlendirecek ki arkadaşlar. Gelen kişi onu hiçbir şekilde aratmayacak ama biraz zamana da ihtiyacınız var. Hemen böyle gözüme üçlü beşli rakamlar çıktı arkadaşlar. Eğer böyle 3-5 rakamı uğurlu olan izleyenlerim varsa, bu süreçte ilerliyorsa sabretsinler. Çünkü çok güzel bir durumla alakalı aydınlanacaklar. Çok güzel kapıları var. Çok güzel muradı var. Her şekilde böyle o muradını doya doya yaşayacak. Sadece sabretmeniz gerekiyor. Zaten ne derler? Sabreden derviş muradına ermiş. Belki şu an size benim anlattığım her cümle, her kelime çok anlam ifade etmeyebilir. Belki hoşunuza gitmeyebilir bu söylediklerim. Belki konduramayabilirsiniz. Belki kabullenemeyebilirsiniz. Kabullenmekte zorlanabilirsiniz. Ama dediğim gibi şu an için bu içinde bulunduğunuz durumdan hiçbir şekilde çıkış yolu yok arkadaşlar. Sağa da gitseniz kapalı, sola da gitseniz kapalı. Tüm yollar burada kapalı görünüyor. Bugün belki biraz böyle istediğiniz haberleri vermemiş olabilirim. İstediğiniz cevapları benden almamış olabilirsiniz ama beni daima izleyen izleyenlerim bilir. Netimdir. Net bir şekilde size elimden geldiğince yorumlamak istiyorum siz değerli izleyenlerim. Peki hani geriye döndürebilir miyiz? Geriye döndürmemiz için yapmamız gereken ritüeller, esmalar, sureler var mı gibisinden böyle soruyor da olabilirsiniz. Arkadaşlar geride dönebilir.
Uygulamalarla bağlantılı. Gelse de size hiçbir şekilde hayrı yok. Üçlü, beşli sürede belki 3 yıl sonra, belki 5 yıl sonra yine gidecek bu kişi. Yani hiçbir şekilde bu kişi size hayırlı gözükmüyor. Eğer böyle hayırlısını istiyorsanız, sonunda mutlu olup muradınıza ermek istiyorsanız bu sayfa hazır o gitmişken siz bir kapatın. Belki biraz acı olabilir, belki canınızı acıtabilir. Sizin için hayırlısı bu. Bunu söyleyeyim. Öncelikle böyle isminde E harfi olan, R harfi olan, N harfi olan, V harfi olan izleyenlerim, bir köşede de A, N, L durmuş, K de var siz değerli izleyenlerim. Harfler böyle bir fazlalaştı. Kolektifin en yüksek hayrına olduğu için, genel bir yıldızname olduğu için ben gördüklerimi söylüyorum. Özellikle böyle 96 doğumlular da artık böyle bir yas defterini kapatsın, yeni sayfalar açsın, yeni başlangıçlar açsın. Çünkü çok fazla yıpratmış, yıpranılmış, yıpranmış gördüm ben bu 96 doğumluları. İsminde ya da hanesinde Buğlem ismi taşıyan izleyenim de varsa bir misafir olacak arkadaşlar. E ile S harfi, I harfi, Y harfli bir kişi hanelerine gelecek. Evdeki eşyalarına dikkat etsin. Çünkü sanki böyle bir eşyayla bağlantılı bir şey olabilir, bir miras paylaşımı olabilir. Ya bir şeylerin böyle ufaktan tartışması olabilir. Belki bir yakınıyla alakalı bir eşyayı sizden istemek için de gelebilir. Burayı tam olarak çözemedim arkadaşlar. Zaten bu falla uyumlanan izleyenlerim yorumların altına yazacaktır büyük bir ihtimal. Siz her zaman kendini bencil, kendini düşünen bencil insanları o duygularıyla, o düşünceleriyle hangi konumdaysa gözünüzde orada bırakın, ceketinizi alın çıkın arkadaşlar. Ve bu falı dinleyen izleyenlerim için de şunu söylemek istiyorum. Çok fazla vaktinizi aldım arkadaşlar. Siz o kadar değerli ve kıymetli, o kadar yüreği güzel insanlarsınız ki, o kadar merhametli insanlarsınız ki yıldıznamemize bu zaten takır takır düşüyor. Hiçbir şekilde bu zamana kadar, Eylül ayına kadar geldiğimiz bu sürece kadar, büyük bir ihtimal bugün 12'siydi değil mi? Bugün günlerden pazartesi, onu biliyorum arkadaşlar. Tarih süresi böyle biraz karışıyor bende. Çünkü geçmiş gelecek hesaplamaları çok fazla yaptığımızdan haftanın başı Size iyi gelmeyen insanlardan uzaklaşmanız gerekiyor. Hanenizde 17 yaşında bir kişi varsa, isminde Efe ya da hanesinde Efe olan izleyenim varsa 17'li süreç içerisinde bununla ilgili bir şey öğrenebilirsiniz. Bir şeyin haberini alabilirsiniz. Fakat deyip böyle hep size fakatlarla, amalarla gelen kişilere de dur demeyi bilin. Siz yani bugünkü falımı izleyen izleyenlerim çok fazla fedakarlık yapmış, olmayanları oldurmuş, uydurmuş, bir şekilde her etrafındaki kişilerin yararına çalışmış. Ama şöyle bir bakıyorum da kötü gününde etrafında çok sayılı insan var. Siz siz olun, size değer veren kişiyle olun, değer vermeyen kişiye bir hoşça kalın deyin. Ben size şimdilik hoşça kalın diyorum ama bu falımız burada bitmeyecek arkadaşlar. Devamı, devamı, devamı gelecek. Bu da tabii ki sizin destekleriniz doğrultusunda. Hadi böyle bir beğeninizi göreyim, şöyle bir emeğimin karşılığını alayım. Yorumlarda zaten sohbet etme fırsatı bulacağız eminim ki. Hepinizi çok seviyorum. Saygılar, selamlar olsun arkadaşlar. Hoşça kalın.